Gelin çocuklar. Söyleyin bakalım ne tarafa gittiler?
Şuradaki boşluk alandan geçtiler.
Hadi bakalım gelin bir daha göstereyim bakalım nereden gittiler. Şurada mı durdunuz peki siz? Ne yaptınız?
Biz şurada saklandık şurada.
Bu ağaçların arkasına mı saklandınız?
Evet. Hı hı.
Peki bu çantalar sizin mi?
Bir bakın, kontrol edin. Dikkatli olun. Telefon sinyalinden bir şey çıkmadı mı Ergün?
Ulaşılamıyor komutanım.
Temiz komutanım. Zühtü ve Şahin'in çocukları al, kasabaya dönün.
Emredersiniz komutanım.
Yiğit Yüzbaşı'yla temas kurunca haberim olsun.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, Allah'ını seversen biz de gelelim ne olur.
Böyle durup bekleyemem ben komutanım. Ölürüm.
Olmaz beyler. Kritik bir durumdayız. Teröristler peşlerinden gittiğimizi anlarlarsa rehinelere zarar verebilirler.
Of Allah'ım ya. Vallahi düşüp öleceğim ben burada şimdi ya. Of.
Şimdi kendini bırakmanın sırası değil Zühtü. Hadi kalk, toparla.
Ne olur. Çocuklarımızı sağ salim getir binbaşım.
Hazır mıyız Necmi?
Hazırız komutanım.
Allah utandırmasın. Yürüyün.
Görmüyor musun lan bizi, indir tüfeğini.
Bu çocuklar da neyin nesi?
Bırak gevezeliği de geldiğimizi Cihan'a haber ver. Yürü. Hadi siz de yürüyün.
Öğretmenim kolumdaki ölçüm cihazı düşmüş.
Ne?
Haydi be hadi. Zaten yorgunluktan ölüyorum. Öncümü sizden çıkarmayayım ha.
İtme çocuğu. Gidiyoruz işte.
Senin ağzını burnunu kırarım kadın.
Öğretmenime hiçbir şey yapamazsın.
Lan. Bak hele bak. Nasıl da bakıyor öldürecekmiş gibi.
Eymen! İyi misin? Sakin olacağız, tamam mı? Merak etme. Her şey yoluna girecek. Bakın rica ediyorum sizden. Lütfen çocuklarıma dokunmayın.
Sana mı dokunayım? Neyse. Sonra, sonra. Haydi yürüyün.
Hadi yürüyün. Hadi.
Kolumdaki ölçüm cihazı olmadan ne yapacağız öğretmenim?
Yolunu buluruz Seher'cim. Merak etme sen.
Buradan geçmişler.
Komutanım, emirlerinizi sorgulamak haddim değil. Ancak bu sefer işin içinde siviller de var. Yolun sonunda bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Destek bekleseydik.
Merak etme, destek geldi bile.
Zinar nerede?
Takip ediliyorduk abi, geride kaldı.
Niye geldiniz buraya? Zeytinlikte bekleyin demedim ben size.
Abi asker basmış zeytinliği.
Gidecek hiçbir yer kalmadı mı yani? Bunlar kim?
Yolda bulduk. Zinar rehineler işimize yarar diye düşündü.
İlk defa işe yarar bir şey düşünmüş.
Bakın, lütfen, lütfen size yalvarıyorum, bırakın çocuklarımı gitsinler. Ben kalırım sizinle ama onlar daha çok ufak. Lütfen size yalvarıyorum.
Onlar senden daha çok lazım bana.
Nasıl insanlarsınız siz ya? El kadar çocuklardan ne istiyorsunuz?
Şşş. Canımı sıkma, önce çocuklardan başlarım öldürmeye ha.
Bir iz var mı yüzbaşı?
Hangi yöne gittiklerini biliyoruz.
Zeynep Hanım'dan bir haber var mı?
Yok. Aramaya da korkuyorum olmadık bir yerde çalar diye.
Merak etme. Sağ salim bulacağız hepsini. Hadi gidip alalım şunları.